Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Doğduğun Ev Kaderindir dizisi çok heyecanlı bir şekilde devam ediyor. Peki Doğduğun Ev Kaderindir yeni bölümde neler olacak? Mehdi reddedilince ne yapacak? Zeynep babasıyla ilgili ne karar verecek? Hepsi ve daha fazlası az sonra videomda. Siz de her bölüm birbirinden heyecanlı bir şekilde ilerlemekte diyorsanız videoyu alt taraftan beğenmeyi unutmayın. Artık kimse Zeynep'i üzmesin isteyenler siz de düşüncelerinizi yorumlarda belirtin. Kaç kişi Zeynep'in mutlu olmasını istiyor görmüş olalım. Zeynep babasının geri gelmesiyle birlikte duygusal olarak bir çöküş yaşayacak. Babasının halini görüp kahrolacak olan Zeynep babasının bu durumdan kendisini sorumlu tutacak. Zeynep zaten çok duygusal ve hassas biri. Babası da bu hassasiyetini kullanıp Zeynep'e duygu sömürüsü yapacak. Kendini acındırmaya çalışacak olan Bayram başarılı olamayınca öfkelenecek. Emine Zeynep'in her zaman en büyük destekçisidir. Zeynep üzülüp maziye daldığında onu yine Emine ayağa kaldıracak ve gerekli desteği sağlayacak. Bayram hiç tekin biri değil. Bayram'ın o evde yaşaması diğer kadınların güvenliğinin tehlikeye girmesini sağlıyor. Bu yüzden Zeynep Bayram için başka bir çözüm bulacak ve Bayram'ı o evden gönderecek. Zeynep'in hala Mehdi'ye karşı hisleri olsa da ayrılık konusunda da kararlı. Zeynep tekrar Mehdi ile birlikte olup aynı problemleri yaşamak istemiyor. Mehdi her ne kadar değiştim ben dese de Zeynep'in istediği gibi bir değişim yaşayamadı. Zeynep de bunun farkında ve Mehdi'yi bu şekilde kabul etmek istemeyecek. Mehdi ve Zeynep önümüzdeki bölümde de bolca yan yana gelecek. Mehdi Bayram'ı merak etme bahanesiyle Zeynep'in evine gelecek ve onunla iletişime geçecek. Mehdi bir süre Zeynep'in üstüne gitmemeli ve onu kendi haline bırakmalı. Yoksa bu ısrarlar Zeynep üzerinde ters etki yaratabilir. Evet arkadaşlar, bu analiz videosunun da sonuna geldim. Doğduğun Ev Kaderindir dizisiyle ilgili daha fazla analiz videolarının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bu videoyu beğenerek kanalımı destekleyebilirsiniz. Bildirim zilini açarak da her şeyden önce siz haberdar olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.